Öncelikle Gaziantep'e, Gazi şehrimize hoş geldiniz. yirmi beş Aralık Panorama Müzemizi gezdiniz. Müzemiz hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani çok etkilendim. Hakikaten çok etkilendim. Hem yurt içinde hem yurt dışında çok askeri tarih müzesi gezdim. Ama e, yani temelden en e, ince detaya kadar baktığınız zaman hakikaten kırk kırk yararak çok e, ayrıntılara dikkat edilerek e, planlanmış, uygulanmış bir proje, bir çalışma. E, gördüğüm bazı detaylar özellikle beni çok şaşırttı, çok mutlu etti. Yani hakikaten e, şöyle özetleyeyim, müzeye girmeden önceki psikolojimle çıkarkenki psikolojim yüz seksen derece farklı. E, ciddi etkilendim, çok mutlu oldum, gurur duydum. E, bu müzenin, yirmi beş Aralık Panorama Müzesi'nin Gaziantep'e sıkışıp kalmasına gönlüm razı olmaz. Bunu bütün Türkiye bilmeli. Bu müze için insanlar akın akın Gaziantep'e gelmeli. Bu hayali gerçek hale getirmiş e, Sayın Belediye Başkanı Fatma Şahin'e ben en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Hakikaten bir e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak gördüğüm her şeyden gurur duydum.